Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni aldığı ödüllerden bir video yaptık ve yayınlıyoruz. İşte dizimiz ödüllere doyamıyor arkadaşlar. En iyi televizyon dizisi, en iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncu Sen Çal Kapımı dizisi seçildi. Hanker çifti ise en iyi dizi çifti seçildi. Ve tabii ki bu ödüller dizimizi, ekibi çok sevindirdi. Herkese teşekkürlerini bu görüntülerle belirlediler. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen çok güzel reytingli bir dizi. Herkes dizimizi severek ve beğenerek izliyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.